Arkadaşlar merhaba. Konumuz saf şiir ve yedi meşaleciler. İlk olarak saf şiirden bahsedelim. Saf şiir dediğimiz şey şiirin bir estetik unsuru olması. Yani şiirin saf olarak, öz olarak şiir olması, toplumsal bir meseleye değinmemesi ya da bir ideolojinin aracı durumunda olmaması. Bu sanatçılar bir araya gelmemişlerdir. Yani ortak bir bildiri yayımlamamışlardır. Bir topluluk değillerdir. Her birinin ayrı ayrı oluşturduğu bir sanat anlayışı vardır ama bunların sanat anlayışları birbirine benzemesinden dolayı biz bunları saf şiir anlayışında değerlendiriyoruz. Ahmet Haşim ve Yahya Kemal'in çizgisinden gidiyor bahsedeceğimiz sanatçılar. Ahmet Haşim biliyorsunuz fecriati sanatçısı. Yani şiirlerini sanat şahsi ve muhteremdir görüşüyle ortaya atan bir isim. Yani sanatı sadece estetik unsur olarak gören bir sanatçımız. Yahya Kemal ise Milli Edebiyat döneminde ürünler oluşturmasına rağmen toplumcu bir çizgide değil de daha çok bireysel çizgide sanatsal ürünler ortaya koyan bir şairdir. İşte bu sanatçılar da Ahmet Haşim ve Yahya Kemal'in izinden gidiyorlar. Saf şiir anlayışını sürdüren sanatçılar hece ölçüsünü modernleştiriyorlar. Sözcüklerin duygu ve değerini ön plana çıkarıyorlar. Yani Ahmet Haşim'in Fecriati'de, Yahya Kemal'in ise Milli Edebiyat döneminde yaptığı şeyi bunlar Cumhuriyet döneminde ortaya çıkarıyorlar. Sözcüklerin duygu değerine önem veriyor saf şiirin şairleri. Sembolizm akımının etkisindeler. Yani kapalı bir şiir anlayışı, sembolik bir şiir anlayışı, çağrışımlara dayanan bir kelime hazinesi oluşturuyorlar. Biçim onlar için önemli, dil işçiliği yine önemli. Musiki kavramı önemli. Yani şiirde bir müzik olmalıdır, bir ahenk olmalıdır. Bu da zaten sembolizme dayanıyor. Şiirde rüya, hayaller, kapalı bir anlatım söz konusudur. Yani somut bir hayat yoktur. Toplumsal meseleler yoktur. İnsanın duyguları, hayalleri ve bu hayal aleminin sonsuzluğu ifade edilir. Sanat, sanat içindir. Ahenk, redif, kafiye, aliterasyon, asonans gibi ritim unsurları ön plana çıkıyor. Saf şiir anlayışını Ahmet Haşim şiir hakkında bazı mülazalar başlıklı yazısında dile getiriyor. Bir sanatçının şiir hakkındaki görüşlerini dile getirmesine poetika diyorduk. Bu şiir anlayışını Batı'da ortaya koyan Fransız şairler Valéry, Verlaine ve Mallarmé. Bizde bundan etkilenen sanatçılar ise Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranas, Asaf Halet Çelebi, Ziya Osman Saba ve Necip Fazıl Kısakürek gibi isimler.
İlk olarak Dranas'tan bahsedelim. Bu da diğer şairler gibi sembolizmden etkilenen, kafiye, uyak gibi ses olaylarına önem veren ve halk şiir geleneğinden beslenen bir sanatçı. Kendine özgü imgeleri var. Aşk, doğa gibi bireysel konuları işliyor. Şiirlerinde hüzün, umutsuzluk ve duygusal konular ön plana çıkıyor. En meşhur şiirleri Olvida, Fahriye Abla ve Serenat gibi şiirler. Bütün şiirlerini Şiirler isimli bir kitapta topluyor. Tevfik Fikret'in Rübab-ı Şikestesini de Kırık Saz ismiyle sade bir hale getiriyor. Tiyatroları ise Gölgeler, Çıkmaz ve O Böyle İstemezdi. Asaf Halet Çelebi'ye baktığımız zaman kendisi sezgi şairidir. Yani şiirlerinde sezgiler, hisler, soyut bir alem ön plana çıkar. Diğer sanatçılarda da elbette soyut bir alem var ama Asaf Halet Çelebi'nin soyut alemi çok çok daha soyut. Onun şiirlerinde masallardan, dinlerden, hayallerden, rüyalardan beslenen geniş bir dünya vardır. Genellikle Hint mistisizminden, Mevlana'nın Mevlevilik tasavvufundan besleniyor. Divan edebiyatındaki gazel formlarından besleniyor. Hinduizm'den tutun İslamiyet'teki felsefeye kadar, yani pek çok dinin, kültürün anlatılarını, metinlerini ve kültürel unsurlarını şiirlerinde işliyor. Bu yüzden çok çok kapalı ve soyut bir şiir anlayışı vardır. E, dinlerden beslenen sanatçıya da biz mistik bir sanatçı diyoruz. Önemli bir isimdir kendisi. Şiirlerin ismine bile baktığımız zaman H, Lam Elif, Om Mani Padme Hum gibi. Yani şiirlerinin isimleri bile kapalı, sembolik bir anlam ifade ediyor. Mesela H ve Lam Elif Arap harflerine bir takım anlamlar yükleyip şiir anlayışını oluşturduğunu görebiliyoruz. Yine Om Mani Padme Hum derken bir Hint felsefesinin ibadet içerikli bir kelimesini mesela esas alan bir şiir ismi olmuş. Sanatçıların biyografik çalışmaları olarak ise Mevlana'nın, Molla Cami'nin, Ömer Hayyam'ın ve Naiman'ın biyografilerini yazdığını görüyoruz. Cahit Sıtkı Tarancı'ya baktığımız zaman kendisini biz otuz beş yaş şiiriyle görüyoruz. Yani şiirlerinde bir ölüm teması genellikle ağır basıyor. Hem ölüm hem de yaşama sevincinin bir arada olduğu bir sanatçıdır. Onun için insan en önemli hazinedir. Sanat için, estetik için sanat anlayışı yapıyor ve insanın hislerini, duygularını ve ölümle yaşam arasındaki bu tezatlığı, gelgitleri başarılı bir şekilde yansıtıyor. O da yine tıpkı diğer sanatçılar gibi sembolist. Halk edebiyatından etkileniyor. Yine deyimler, tekerlemeler ve hece ölçüsü gibi yapıları yansıtıyor.
Yalın, anlaşılır bir dil kullandığını yine görüyoruz. Şiir kitapları ise otuz beş Yaş, Ömrümde Sükût, Düşten Güzel ve Sonrası. Bir de Ziya Osman Sabah'a yazmış olduğu edebi mektuplar. Diğer bir sanatçımız Necip Fazıl Kısakürek. Kendisi mistik bir sanatçıdır. Yani daha çok din temasını, dinsel hisleri anlatan bir şairdir kendisi. Şiirlerinde madde ve ruh tezatını, yani bir anda var olma, bir anda yok olma, beşeriyat ve uhreviyat bir arada kullanılıyor şiirlerinde genel itibariyle. İnsan ve evren ilişkisi, insanın iç dünyası, korku, hayaller, vesveseler gibi duyguları şiirlerinde işliyor. İnsanın iç alemi, felsefi görüşleri onun için çok çok önemli bir hazinedir. Ve bunları anlatırken saf bir Türkçe kullanıyor. Yani dili son derece anlaşılır. İlk şiir kitabı Örümcek Ağı'dır. Burada insanın ızdırabını anlatır aslında. Ruhundaki ızdırap sürecini anlatır. Cumhuriyet döneminin Sultanı Şuarası unvanını alması da yine önemlidir. Büyük Doğu ve Ağaç dergilerinde eserlerini çıkarıyor. Poetika adlı yazısında da şiirle ilgili görüşlerini açıklıyor. Yani saf şiir nasıl olmalıdır? Tıpkı Ahmet Haşim, e, Ahmet Haşim'in poetikasında olduğu gibi. Şiirleri ise Çile, Kaldırımlar, Örümcek Ağı, Sonsuzluk Kervanı, Ben ve Ötesi gibi şiirler. Tiyatrolarına baktığımız zaman Sabır Taşı, Tohum, Künye, Bir Adam Yaratmak, Reis Bey, Para gibi tiyatro metinlerinin olduğunu görüyoruz. Onun dışında makalelerine ve e, fıkra biçimde yazdıklarına bakarsak Kafa Kağıdı, İdeologya Örgüsü ve Çöle İnen Nur gibi metinler olduğunu görüyoruz. Roman olarak ise Aynadaki Yalan romanını görebiliyoruz. Tanpınar'a baktığımız zaman Ahmet Hamdi Tanpınar zaman kavramına çok çok önem veren bir sanatçıdır. Zaman, rüya, hayal, bilinçaltı kavramları onun için bahsedeceğimiz anahtar kelimelerdir. Kendisi roman, şiir, öykü, deneme gibi ya da edebiyat çalışma e, alanında çalışmalar yapmış önemli bir isimdir. Yani farklı farklı metin türlerinde eserleri mevcuttur. İlk şiirlerinde heceyi kullanıyor. Daha sonrasında serbest ölçüye geçiyor. Fransız şairlerini yakından takip ediyor ve sembolizmden etkileniyor. Şiirlerinde yalın bir dil var, anlaşılır bir dil var genel itibariyle. Ahenk onun için önemli. Yine musiki kavramı onun için çok çok önemli. Bir şiirde müzik olması, o şiirin ritimli olması ve kulağa hoş gelmesi anlamını taşıyor ve sembolist bir şiir olduğunu gösteriyor.
Genellikle zaman kavramı onun için önemlidir. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında ifadesi zaten onun e, şiir anlayışını ifade ediyor. Zaman onun için parçalanmaz bir bütündür. Yani Bergson'un Dure felsefesini yansıtıyor aslında. Bu e, zaman kavramıyla diyebiliriz. Geçmişe özlem temasını görüyoruz bir de. Yani her ne kadar zamanı bir bütün olarak görse de geçmişi daha mukaddes bir zaman dilimi olarak görüyor. Romancılığına baktığımız zaman Mahur Beste, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Huzur gibi, sahnenin dışındakiler gibi çok çok önemli romanları da mevcuttur. Yine şiirleriyle dedik sembolist bir sanatçı olarak görüyoruz. Öykülerine baktığımız zaman Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve Yaz Yağmuru, denemelerinden Beş Şehir çok önemli. Yaşadığım gibi yine. Bir de on dokuzuncu yüzyıl Türk Edebiyatı isminde bir araştırma inceleme eseri var. Yine Yahya Kemal'le ilgili ve edebiyat üzerine makalelerle ilgili çalışmaları mevcuttur diyebiliriz. Ama bizim için şairliği ve romancılığı çok çok önemli. Bir diğer topluluğumuz Yedi Meşaleciler. Yedi Meşalecilere bu ismi vermemizin sebebi Meşale isimli bir dergide eserlerini ortaya çıkartmaları ve yedi kişiden oluşan bir sanatçı topluluğu olmaları. Bunlar Yedi Meşale isimli ortaklaşa bir kitap çıkarıyorlar. Bu kitabın ön sözünde şiirle ilgili görüşlerini yani poetikalarını açıklıyorlar. Cumhuriyet döneminde ortaya çıkan ilk topluluk bu Yedi Meşalecilerdir. Beşhececilerin görüşlerini sığ olmakla yani sınırlı olmakla suçluyorlar. Onlara tepki gösteriyorlar. Tabi her ne kadar beşhececilere tepki gösterseler de onlar gibi çok fazla edebiyatta yankı uyandıramayan bir topluluk olmaktan öteye gidemeyecekler. Diyorlar ki edebiyat dünyasında bir tıkanıklık var. Yani insanların duygularını daha geniş bir şekilde ifade edebiliriz. Edebiyatı yeni ufuklar getirmeyi söylüyorlar. İlkelerini samimiyet, içtenlik, canlılık ve daima yenilik kavramlarıyla açıklıyorlar. Sanat sanat içindir anlayışı onlar için önemli. Kişilerin iç dünyasını, eşyaları ve olaylara yaklaşımları önemli. Adeta bir ressam hassasiyetiyle yaklaşıyorlar. Yani bir sanatçının empresyonist ve sembolist olması durumu söz konusu burada. Geçmişin mistik duygularını yine aynı şekilde işliyorlar. Öz şiiri savunuyorlar tıpkı diğerleri gibi. Yani bir saf şiir anlayışına bu yedi meşalecileri de dahil edebiliriz. Tabii yedi meşaleciler de az önce zikrettiğimiz isimler kadar çok büyük yankı uyandırmasalar da yani bir Ahmet Hamdi Tanpınar, bir Cahit Sıtkı Tarancı, bir Necip Fazıl gibi yani büyük şairler olmamış olsalar bile yine onlar gibi saf şiir anlayışını savunmaları, yani şiiri sadece bir estetik unsuru olarak görmeleri onların ortak düşüncesi olduklarını yansıtıyor. Yani onların bir nevi devamı niteliğinde. Hedeflerini gerçekleştiremiyorlar. Kısa sürede dağılan bir topluluk haline geliyorlar.
Milli Edebiyat dönemindeki tıpkı Beşhececilere benziyorlar dedik. Yani kısa sürede dağılmaları bakımından. Bu topluluğun sanatçılarını biz Cezvesi Yamuk ya da Yavuz Makasçı şeklinde kodlayabiliriz. Bu sanatçılarımız Yaşar Nabi Nayır, Vasfi Mahir Kocatürk, Ziya Osman Saba, Muammer Lütfi Bahşi, Kenan Hulusi Koray, Sabri Esat Siyavuşgil ve Cevdet Kudret Solok. İlk olarak Kenan Hulusi Koray'dan bahsedelim. Kendisi nesir türünde yazan bir sanatçı. Daha çok hikayeleriyle tanınıyor. Yani bir şiir olarak karşımıza çıkmıyor. Yani bir şair değil. Hikayeleriyle tanıyoruz biz onu. İlk başta şiirler yazıyor. Yani şiirsel öyküler yazıyor diyebiliriz daha çok. Gerçekçi öyküleriyle tanınıyor. Cumhuriyet döneminde korku türünde örnekler veren ilk hikayecidir diyebiliriz kendisi için. Bahar Hikayeleri isimli hikayesinde de bu temayı işliyor. Bir Yudum Su, Bahar Hikayeleri, Yedi Kişi gibi hikayeleri mevcut. Osmanovlar isminde de bir romanı mevcut. Yani topluluğun düz yazı yazarı olarak kendisini tanıyoruz diyebiliriz ve eserlerini bilsek bizim için yeterli olur. Bir diğer sanatçımız Yaşar Nabi Nayır. Bunu da Muzaffer Reşit Takma ismiyle yazılar yazdığını görüyoruz. Bu şekilde bir antoloji çalışması var. Yani bir şiir derlemesi çalışması var. Sonrasında Cep dergisini çıkarıyor. Asıl ününü yayıncılıkla sağlıyor ve şu Varlık dergisi bizim için önemli. Varlık dergisinin yazarı kendisi. Edebiyatımızın en uzun ömürlü dergisi olması ve günümüzde de hala çıkarılmaya devam etmesi bakımından önemli. Onar Mısra ve Kahramanlar isminde şiir kitapları var. Sevi Çıkmazı isminde bir öykü kitabı var. Adem ile Havva adlı bir romanı var. Yine Köyün Namusu, Kahramanlar, Mete gibi tiyatro türünde metinleri de mevcuttur. Diğer bir sanatçımız Vasfi Mahir Kocatürk. Kendisini daha çok edebiyat araştırmalarıyla tanıyoruz. Şiirlerine baktığımız zaman epik şiir anlayışı olduğunu görebiliriz daha ziyade. Tunç Sesleri, Geçmiş Geceler, Ergenekon, Bizim Türküler eserlerin ismine baktığımız zaman bir kahramanlık temasının işlendiğini görebiliyoruz kendisi için. Manzum oyunlar yazdığını da yine söyleyebiliriz. Yani Yaman, On İnkılap ve Sanatkar gibi oyunlarında da şiirsel bir tiyatro anlayışı söz konusudur. Saz şiiri antolojisi, Türk Edebiyatı antolojisi gibi edebiyat tarihi araştırmaları da vardır ki en fazla zaten bu yönüyle ön plana çıkıyor. Edebiyat araştırmacılığı yönü ve epik şiirlerin yazarı olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz Vasfi Mahir için.
Diğer bir isim Cevdet Kudret. Bunu da genellikle inceleme ve araştırmalarıyla tanıyoruz. Yani genellikle deneme tarzında ve e, nesir tarzında yazdığı şeylerle tanıyoruz. Birinci Perde ismiyle bir şiir kitabı var. İşte bireysel duyguları işlediği, Sokak isminde bir öyküsü var. Tersine Akan Nehir, Rüya İçinde Rüya gibi tiyatro metinleri var. Havada Bulut Yok, Karıncayı Tanırsınız ve Sınıf Arkadaşları isminde romanları var. Edebiyat bilgileri, Türk Edebiyatı'nda hikaye ve roman gibi araştırmaları var. Dilleri Var Bizim Dile Benzemez isminde bir deneme e, türünde yazısı var diyebiliriz. Yani daha çok nesir alanında kendisini görüyoruz. Diğer bir isim Sabri Esat Siyavuşgil. Bu da sanat hayatına şiirle başlıyor. Empresyonizm yani resimden etkilenen bir sanatçı. Eşyaların görünümlerine ve tasvirlerine önem veriyor. Gazetelerde fıkra yazarlığı yapıyor. Yani köşe yazarlığı yapıyor. Tiyatro eleştirmenliği yine aynı şekilde yapıyor. Psikoloji ve folklor alanında çalışmaları var. En çok psikoloji alanında ilgileniyor. Yani çok fazla edebiyatla meşgul olmuyor diyebiliriz kendisi için. Şiirleri Odalar ve Sofolar isimli bir kitapta toplanıyor. Karagöz ve Folklor çalışmaları var. İstanbul'da Karagöz ve Karagöz'de İstanbul isimli bir çalışması olduğunu görüyoruz. Yani genellikle folklor unsurlarına ait çalışmaları mevcuttur diyebiliriz. Son olarak Muammer Lütfi ve e, Ziya Osman Saba'dan bahsedelim. Muammer Lütfi'nin çok fazla edebiyatla meşgul olmadığını görüyoruz. Zaten topluluk dağıldıktan sonra edebiyatı bırakıyor. Ziya Osman Saba ise yani topluluğun en güçlü, en başarılı şairi odur diyebiliriz. Yani bu grubun Yedi Meşalecilerin şiir anlayışına sadık kaldığını söyleyebiliriz. Onun için anılar, çocukluk günleri, ev, aile, yoksul yaşam, küçük mutluluklar ya da ölüm, yaşam, kulluk bilinci gibi ya da öte dünya özlemi gibi temaların olduğunu görüyoruz. Hikayelerinde de bir anı izlenimi oluştuğunu söyleyebiliriz. Şiirleri Sebil ve Güvercinler önemlidir. Genellikle karşımıza çıkar sorularda. Yine Nefes Almak ve Geçen Zaman isimli şiir kitapları var. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi isimli bir öykü kitabı var ve diğer öykü kitabı ise Değişen İstanbul'dur diyebiliriz. Saf Şiir ve Yedi Meşaleciler grubu genel itibariyle şiiri estetik bir unsur olarak gören sanatçılardır. Saf şiir anlayışını savunan sanatçılar bir araya gelip bir şiir anlayışı oluşturmamışlardır ama Yedi Meşaleciler bir araya gelen ortak bir şekilde yazılarını yayımlayan bir topluluktur diyoruz ama hepsinin ortak amacı şiiri bir estetik unsur olarak görmektir diyebiliriz. Böylelikle saf şiir ve Yedi Meşaleciler konumuzu tamamlamış olduk.